Kıymetli Bakan, hoş geldiniz. Ne haber? Sağ olun. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Okçuluk Kulübü mü?
Evet, okçuluk Modern, evet.
Topluluğu. Modern okçuluk. Takip ettiniz mi Avrupa Şampiyonası'nı?
Evet, takip ettim.
Samsun'da.
Evet. Oradaydık.
Orada mıydınız? Ha, güzel. Merhaba, çok genç bunlar ya.
Biz Ankara Üniversitesi Genç İşler Topluluğuyuz. Hem Yeşilay çatısı altında hem de üniversitemizin çatısı altında birçok etkinlik yapıyoruz. Biraz daha Yeşilay'dan bağımsız olarak üniversite bazında alırsak daha çok koruyucu ve önleyici faaliyetlerde çalışıyoruz.
Hazırız Sayın Bakanım.
Sayın Bakanımıza, Sayın Rektörümüze hoş geldiniz diyor, saygılarımızı arz ediyoruz.
Bu konu bizim Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak çok önemsediğimiz, çok önem verdiğimiz bir konu. Özellikle de bu konunun süreci içerisinde de hem parlamentoda milletvekiliyken hem de bakanlık süreci içerisinde ön sıralara koyduğumuz, hatta en ön sırada değerlendirdiğimiz bir husus. Sayın Hocamızla, Rektör Hocamızla birlikte milletvekilliği yaptık. O süreç içerisinde de yine önceki dönemki bakanlığımız döneminde de bu konuları konuştuk ve bu konuları çok çok önemsiyoruz. Bağımlılıkla mücadele bizim ana konularımızdan bir tanesi. Tabii en önemli husus burada aile. Ailenin gücü, ailenin çocuğa, bireye sağladığı güç. Bu bizim için çok çok önemli. Bunu özellikle de ifade etmek istiyoruz. Çünkü sevginin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Bir kere iş sevgiyle başlıyor. Ailelere öncelikle şunu ifade etmek lazım. Sevginizi çocuğunuza yansıtıyor musunuz? Onunla konuşuyor musunuz? Gelişen teknoloji bizleri bundan uzaklaştırdı. En önemli şey çocuğunuz okuldan geldikten sonra veya okula gitmeden veya oturduğunuz, sohbet ettiğiniz anda onunla ne kadar konuşuyorsunuz? Onun sorularına ne kadar sürede cevap veriyorsunuz? Sorularına cevap veriyor musunuz? Onları dinliyor musunuz? Siz dinlemezseniz kim dinliyor? Arkadaşları dinliyor veya başkaları dinliyor.
Ve onlar onlara neler anlatıyor, neler yönlendiriyor bunu bilmiyoruz. Bir kere bu iş burada başlıyor. Ben kendi ailem içerisinde hem büyüdüğüm süre, gençlik yıllarımızda yaşadığımız süreçlerde bunu gördük, bu sevgiyi gördük, bu sıcaklığı gördük. Ailemizde çok rahat konuşuyorduk. Babamızla, annemizle çok rahat konuşuyorduk. Yine ben bir baba olarak çocuklarımla hep konuşuyorum. Herkesin derdini oturup konuşuyoruz. Herkes söz alıyor, konusunu anlatıyor. Ona göre öncelikler veriyoruz. Ailenin gücünü ortaya koyuyoruz. Çünkü toplumun en önemli bir parçası aile. Güçlü kılan aile. Aile bu işi sahiplenmezse ondan sonraki süreçte işimiz zorlaşıyor. Her şey menbaında başlıyor. Ailede. Siz çocuğunuza ne kadar sevgi veriyorsunuz? Sorunlu gördüğümüz veya kötü alışkanlıklara giden bireylere baktığımızda ailesiyle veya çevresiyle sorunları var. Bunu giderecek olan nokta neresi? Menba aile ve sevgi. Sevgi bedava. Kimse para istemiyor ki. Çocuğunuza sarıldığınız zaman para veriyor musunuz? O sana sarıldığı zaman o istedi, parası yok bunun bir bedeli. En önemli nokta burası. Birinci aşaması burası. Bunu yaşamak gerekiyor. Ailelere çok büyük görev düşüyor bu işte. En başında o sevginizi çocuğunuzdan esirgemeyin. Onu sevgiyle güçlendirin ki yıkamasınlar. Onu etkileyemesinler. Çünkü bilmeli ki benim ailem güçlü, benim annem, benim babam, benim abim, benim çevrem güçlü. Bu sevgiyi vermemiz lazım. Birinci nokta burası. İkinci konu geldiği zaman çevre. Çevreyi ne kadar etkileniyor? Siz çocuğunuzun ne yaptığını, ne ettiğini, nelerle konuştuğunu, kimlerle konuştuğunu, nasıl olduğunu bilmiyorsanız, çevresini bilmiyorsanız, onu etkileyen faktörleri bilmiyorsanız nasıl bir dünya olacak? İşte bu çok önemli iki hususu başlangıcında ifade. Sonra okuldu, eğitimdi, arkadaş vesaire bunlar çevreyle beraber geliyor. Biz Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak hakikaten dünyadaki bu değişimin içerisinde de bağımlılıkla mücadelede nasıl bir adımlar atmamız lazım? Bilimsel olarak bunu nereye oturtmamız lazım? Bunları konuşmak için hocamızla da zaten daha önceden diyalogumuz var. Arkadaşlarımız, Sayın Bakan Yardımcımız Safa Hanım, yine üniversitemizin yetkilileri, hocalarımız bir araya geldiler. Bir plan, bir çerçevede bu süreçleri yürütüyoruz. Güzel bir başlangıç bana göre. Bu çok önemli. Ben spor yönüne bakayım. Mesela ben Kasımpaşa'da büyüdüm. Çevremiz her türlü icraatın olduğu bir yer. Bizi bu işlerden kurtaran bir spor kulübü, bir abi, bir büyüğümüz bizi sokaklardan alıp bir spor kulübüne getirip spor yaparak Antrenörümüzle, arkadaşlarımızla beraber bir sevgi yumağı. Tabii aileden aldığımız şeyi de ifade ediyorum. Biz bunları paylaşarak pek çok arkadaşımızı o kötü alışkanlıklardan, o çevreden uzaklaştırarak okumasına, eğitim görmesine, hayatıyla ilgili planlar yapmasına hep yardımcı olur. Birileri sizi yönlendirmeli. Bir sivil toplum kuruluşu olabilir, bir spor kulübü olur. Bizim açımızdan bir spor kulübü. Ben sporun gücüne inanıyorum. Spor iyileştirir. Sporun gücü her şeyi iyileştirir. Bakıyorsunuz engelli bireylerimiz hayata bir anda sporla tutunuyor. Ona yaşam sevincini veriyor. Bir bakıyorsunuz çevresini etkileyen, çevresini heyecanlandıran, insanları mutlu eden bir olgu spor. Spora yaptığınız 1 liralık yatırım size 5 lira olarak geri döner. Bunun içerisinde bağımlılıkla mücadelesi de var, toplumsal uyum var, sosyal uyum var, çevreyle uyum var. Biz bunların gücüne inanıyoruz. Ve yine bakanlık olarak biz Psikososyal Destek Daire Başkanlığı, gençlerle ilgilendiğimiz için onların özellikle yurtlarımızda kalan gençlerimiz, fizik gençlik merkezlerimizde olan gençlerimize diyaloglarımız, Daire Başkanlığı kurulu, yine Bağımlılıkla Mücadele Daire Başkanlığı kurulu. Bizim bütçemiz içerisinde de en çok yaptığımız aktiviteler içerisinde de biz bağımlılıkla mücadele önleyici yanında bulunarak faaliyetlerde bulunmaya çalışıyoruz. Bu çok önemli. Biz ama bunu bir bilimsel yapı içerisinde, bir güçlü yapıyla Ankara Üniversitesi gibi köklü üniversitenin özel bir bağımlılıkla mücadele enstitüsü olan bir birimle yapmamız da çok çok önemli. Şafak hocamız çok donanımlı, sağ olsun. Arkadaşlarımız bu noktada çalışıyorlar. Bence çok verimli bir çalıştay olacak. Herkese şunu söylüyorum, gençlere de, ailelere de sevginin gücünü kullanmamız lazım. Sporun gücünü kullanmamız lazım. Bağımlılıkla mücadele etme bizim en önemli şeyimiz, Sayın Hocamız da ifade ettiği gibi devletimiz bu noktada yüksek derecede bu işi takip ediyor. Cumhurbaşkanı Yardımcımızın başkanlığında 12 bakanlık, bakanlıklara bağlı bireylerin, birimlerin ilgili birimlerin çalıştığı bir bağımlılıkla mücadele yüksek kurulu var. Bunlar devam ediyor. Biz üniversitemizin bu akademik gücüyle, deneyimleriyle, buradan çıkacak sonuçlarla, yapılan çalışmaların bize göstereceği yönlerle bu faaliyeti çok çok önemsiyoruz. Güçlü görüyoruz biz bunu. Yine gençlere tavsiye, anne ve babanıza of bile demeyin. Of bile demeyin. İşte o güç çok önemli. Yine bu gücü yaşatan en önemli şey sevgi. Annenizi babanızı çok sevin. Onlar sizi çok seviyor çünkü. Gençlerimize güveniyoruz, inanıyoruz. Gençlerimizle beraber güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak biz Yüzme Bilmeyen kampanyasıyla 11 milyon gencimize yüzme öğrettik. 11 milyon Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesiyle. Yetenek taramasıyla çocuklarımızı spora yönlendiriyoruz. Yine Anadolu Ligi ile liglerimizi yapıyoruz. Ünilig'le, Ünides'le beraber yeni bir projemiz bu. Ünides'le beraber üniversitelerdeki kulüplere, öğrenci kulüplerine bu işlerin içerisinde sosyal sorumluluk almalarını tavsiye ediyoruz. Onların yaptığı projelere destek veriyoruz. O yüzden güçlü Türkiye için gençlerimizin güçlü olması lazım. Dijital bağımlılık başta olmak üzere İşte kumardı, yasa dışı bahisti, kötü alışkanlıklardı, bunların hepsinden uzaklaşmamız lazım. O yüzden güçlü, ülkesini seven, vatanını seven gençler istiyoruz. Çalıştayımızın hayırlı olmasını diliyorum. Ben yine Dopingle Mücadele Komisyonu Başkanlığı yaptım. Onunla da ilgileniyoruz. Sporun kanseridir doping. O yüzden onunla da mücadele ediyoruz. Onunla ilgili bir yasal çalışmamız da var. Ve ben tekrar bu bağımlılıkla mücadele çalıştayının önlemeyle ilgili çalışmaların bizim için çok kıymetli olduğunu, akademisyenlerin görüşlerinin çok kıymetli olduğunu, çalıştayda yer alacakların çok değerli görüşlerine ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı gençlerimizin elindeyiz. Bakanlık sizin, ülke bizim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Üniversitemize teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Ve kuvvetli alkışlarınızla gerçekleşiyor efendim. Evet.